Kardeşlerim, dünya neden var? Kıyamet nedir? Allah o kadar değerli, o kadar yüksek bir nur enerjisi ki ilk başta yarattığı tüm insanlara elbette ki Elest aleminde kendini göstermiş ama bunu sürekli görmek isteyenlere elbette her şeyin bir değeri vardır. Bunu hak edin demiş. Yani bir anda her bir anda verse biz onu kaldıramayız, çıldırırız. Bir hazırlık aşaması için, işte hak edenleri görmek için Allah bizi dünyaya gönderiyor. Yani bir sınama, bir deneme için. İnsan sonsuz, sınırsız ve ölümsüzdür. Ölümlü olan insan değildir, dünyadır. Dünya yok olacak kardeşim. Yani dünya aslında bir maddedir. Madde olarak biz buradayız. Ne zaman kıyamet koptuğunda maddeyi bırakıyoruz. Kendimizin içindeki ruh, yani sevaplarımız, niyetlerimiz kalıyor. Hakikat kalıyor yani. Dünya imtihanının kıyamet bitmesi demektir. Elbet herkese kıyamet farklıdır. Kimisi ölüm anında, kimisi çok büyük bir acı, kimisi ne ise Allah'ı bulamama onun en büyük kıyametidir. Dünya bizi Allah'a alıştırmak için bir menzildir, bir yerdir. O yerde fanidir. Allah zamandan münezzehtir. Dünya yani kıyamet bittiğinde zaman biter, zaman. Artık an başlar. Yani geçmiş, gelecek biter. Anda hem geleceği hem geçmişi aynı zevkle Allah'ı cennetten cemalini seyretmek başlar. İşte bu bir imtihandır. Dünya imtihanın bitmesi Allah ile sürekli olarak onu ya cennetten seyretmek ya da cehennemde inkarcıysan sonsuz yanmaktır. Kıyamet Allah'a ulaşmak için bir toplanma anıdır. Dünyanın yıldızlarla patlanması değil. Kıyametimizi içimizde patlatmayalım. Yani Allah'ı inkar içimizdeki azaptır. Dünyada çekmeye başlarız. Allah'ı ve cenneti bu dünyada bulursak Allah'ı seyretmeye devam ederiz.